Yeni BMW 5 serisi dinamik silüeti, sadeleştirilmiş tasarım diliyle şık ve atletik bir etki yaratıyor. Sportif ve zarif dış tasarımı artık çok daha etkileyici bir görünüme sahip. Yeni BMW 5 serisinin özellikle ön kısmında göze çarpan genişletilmiş böbrek ızgaraları, aks aralığı, uzatılmış motor bölümü kapağı ve akıcı tavan çizgisi kendinden emin karakterini pekiştiriyor. Adaptif LED konfigürasyonuna sahip gelişmiş far sistemi, inceltilmiş yeni tasarım ve modern görünüşüyle dikkatleri üzerine çekerken, opsiyonel olarak tercih edebileceğiniz BMW Laser Light, yüksek hızlarda sürüş güvenliğini üst düzeye çıkarmasının yanı sıra ön kısma dinamik ve yenilikçi bir karakter de veriyor. Oldukça sportif bir görünüme sahip arka kısımda ise egzoz çıkışları ve belirginleşen difüzör ile etkileyici arka tampon tasarımı dikkatleri üzerine çekerken, LED stop lambalarının 3 boyutlu görünümünde yarattığı kontrast alanlar modelin yenilenen dış tasarımını kusursuz bir şekilde tamamlıyor. Zarafet vurgusu ile birleşen şık ve işlevsel iç tasarımı gelenek ve yenilik arasında mükemmel bir denge yaratıyor. Spor deri direksiyonu, galvanik kaplama kontrol tuşları gibi lüks hissiyatını detaylarıyla destekleyen iç tasarımı, optimum düzenle yerleştirilmiş sürüş ekipmanları ve multimedya sistemi ile sürücünün otomobiliyle tamamen bütünleşmesini sağlıyor. Sahip olduğu konforun yanı sıra keskin hatları ve lüks görünümüyle BMW 5 serisi iyi bir tasarımdan çok daha fazlası olduğunu kanıtlıyor.